Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bize öyle bir merhamette bulun ki, senden başkasının merhametine ihtiyacımız kalmasın. Dünyada ve ahirette ihtiyaçlarımızı yerine getir ve dilediğimizi ihsan eyle. Dünyadan ayrılırken son nefesimizi saadet, şehadet, ikram ve müjdeyle vermemizi nasip eyle. Bizim adımıza Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi layık ve müstehak olduğu şeylerle mükafatlandır. Gözümüzü açıp kapayıncaya kadar bizi ne nefsimize ne de yarattıklarından hiçbirine havale etme. İşlerimizi ıslah edip yoluna koy. Bizi hiç zail olmayan ilim ve siyanetinle himaye eyle. Ayrı yaşanamayan desteğinle bizleri muhafaza eyle ey celal ve ikram sahibi. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Amin.